Başarı tanımı hep sayılarla ölçülen bir şey. Mesela işte sınavdan yüz almak gibi, işte e, tıp kazanmak gibi. Veyahut da işte e, işte ne bileyim günde yüz tane üretim yap, yap.
Evet.
Hani yine hep sayılarla ölçülebilen bir şey.
Bakın tek yönlü. Şunu diyorum ben size. Başarılı insanların her yönde başarılı olduğunu tespit ettiğiniz biri var mı? Yok. Ne dedik biraz önce? İşte başarılı, ailede değil.
Başarısız.
Ailede başarılı, sosyal hayatta değil. O zaman başarılı diyemeyiz. Bizim başarı tanımımız insanın kendi doğal halini yaşayıp sunması. Bu da her an huzurlu, mutlu olması demektir. Kendini yaşayan bir insan mutsuz olabilir mi?
Olamaz.
Kendini yaşayan bir insan mesleğinde başarısız olabilir mi?
Olamaz.
Çünkü kendini tanıyan, keşfeden, kendine hakimiyet kuran insan her an düzenli, sistemli, prensipli, çalışkan, başarılı, üretkendir. Öyle değil mi?
Evet.
E o zaman
Yani başarının ölçüsü insanın kendisi midir Meral Hanım?
tabii ki, tabii ki kendi yapısını tanıyıp keşfetmesidir başarı.
Kendine verdiği değer oranında.
Şimdi şöyle, kendine değer dersek çok basit kalır. Kendi yapısını diyorum. Ben kimim? Önce bir kendimi tanıyıp kendime hakimiyet kurmam lazım. <laughs> Yani yapmak istediklerimi yapabilmek, yapmamak istediğimi de yapmama gücüne sahip olmam lazım. Buyurun.
Bunu nasıl keşfederiz?
Yapımızı mı?
Yapımızı değil yani başarılı olabileceğim o yatkınlığı ben nasıl keşfedebilirim? Ya doğru şeyi nasıl keşfedebilirim? Hani herkes
Ya ben yaptığım her işten her an hoşnutsam, içim tatminse, her an kendim kendime aferin diyebiliyorsam hayatın her alanında başarılıyım demektir. Her an.
işte o çok ince bir çizgi Meral Hanım.
Siz kendinizi mesela başarılı hissediyor musunuz?
<laughs>
Hissediyorum tabii. Tabii ki başarılı hissediyorum. Her an. Çünkü gerekleri yerine getiriyorum. Erteleme yok. Sonra yaparım. Yarım bırakma yok. Olumsuz düşünce yok.